Evet. Silivri ilk balığını verdi ama hamsi kadar bir şey. Dur dur dur. Evet. Burada da ispareyi buldum. Ufacık bir ispare. Bakayım, git suya. Sen bir şey geliyor ama ne geliyor bilmem. Evet. Ne bulduk? Vallahi böyle bir değişik bir şey bulduk. Bu nedir? Hiçbir fikrim yok. Vallahi bir şey çelimsiz bir şeye benziyor ama nedir bilmiyorum. Heh. Bunlar ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama bunu geri suya salacağım. Ha, böyle bir şey. Oo, güzel balık. Güzel balık. Akşamın açılışını gene ispar ile yaptık. Minik dev. Geldi gene buldu beni. Koçum benim. Hadi yürü bakayım. Geldi gene buldu beni.
Hoppa. Neydi bu be? İspari de çapsız biraz ya. Neyse. Dur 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 tamam lan dur, atacağım seni suya, dur tamam. Tamam lan dur dur.
Dur be hayvan. <laughs> Dur be hayvan.
Dur be hayvan. <laughs> Yürü git. Manyak. Baban gelsin.
Ya onun babası da gelmesin.
<laughs> Ya pense çıkarttırma bana işte, dur. Bak hele bak. Keyfim yok. Şöyle bir şey geldi. Çırçır sanıyorum. Öyle bir şeydi adı. Şöyle. Evet. Ho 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 ho. Gelene bak gelene. Ay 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 ay. Gelene bak gelene. Gelene bak. Oy yavrum benim. Oy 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 oy. Maşallah maşallah. Maşallah.
Maşallah maşallah. Yemeği doğrulttuk gene. Şuna bak. Hoppa. Hoppa. Geliyor gene bir şey. Bir şey geliyor gene bir şey. Evet. Gene ispari geldi. Cem acaba aynı balık mı? Dur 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 dur. Lan dur dur dur. Eldivenim yok dur. Lan manyağı yürü git. Lan ufacık be. Neyse. Git. Küçük gitsin büyüğü gelsin. Kedi git bak. Pist, yürü git. Oğlum git şuradan. Git şuradan. Manyak. Hala miyav diyor ya git. La oğlum. Yanlış balık. Dur. Dur manyak dur. Neresinden yutmuş bir de. Pist. Lan git. Senden mi uğraşacağım ya? Yürü. Manyak deli. Hoppa. Bu neydi lan? Allah Allah. Hoppala. Gene aynı balık. Ne ulan bu? Bu ne? Ne bu ya? Dur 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 dur. Dur ya. Vallahi ne balığı bilmiyorum. Biraz ufak gibi. Hani balığı sanırım ama bu da yolcu ya. Yollayalım bunu.
Gidemedi. Elimden kaydı. Dur oğlum dur. Git bakayım. Git. Geldi gene bir ruh hastası. Lan ben az evvel seni salmadım mı suya ya? Lan nasıl yuttum bunu? Akif. Gel çek, gel çek. Gel çek. Biraz çabuk olun ama bak. Hadi senize be. Lan ağırdan al ne? Balık geldi.
Ben.
Yavaş oğlum, öldürdün hayvanı, yavaş. Sar sar sar. Yavaş, yeter yeter yeter.
İspari mi?
İspar. İyi, bunu bekliyordum zaten. Benim meşhur isparım geldi, burada da buldu beni manyak. Şunu. Dur dur. Dur, atacağım seni suya, dur.
Açacaksın mı?
Ufak bu.
Tamam ben atayım mı?
Dur Akif, kaldırma, indir şunu. Ama yemimi aldı ya şimdi suya.
Gitsin.
Pis. Seni orospu çocuğu seni. Kaç. Pis. Pis. Ben benim oğlumun adı da Kerem. Dur öyle tutma. Burasından. Şimdi Kerem kardeşime bizim Marukyulardan verdim. Hırsız da verdim. E, jiket de verdim. Hatta benim cam şişelerdeki Marukyu sulu şeylerden de verdim, yemlerden. İlk atışımızda aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşı zehirledim Gökhan abi. <laughs> Bunun işi tamamdır. Güzel balık. Hayırlı olsun. Atalım malzemeyi yerine. Oy namussuz.
Bereketli akşam oldu. Yeri bulduk. Yeri bulduk.
Ben de gelirsen buraya.
Yarın akşam gene ben burayı zorlarım. <laughs> Gitme ya, gitme. Gitme, gel. Gel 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 gel. Bak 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 orada bak. Bak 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 bak. Gel oğlum gel gel. Beni yorma bak. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma.
Geldi geldi.
Kedi bak kedi, şu kediye bak kediye. Seni namussuz seni. Ya tuttum seni işte. Bu yana bu yana gitme. Yorma beni. Beni yorma. Bak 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 görüyor musun?
Oo.
Bak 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 namussuza bak bak.
Basıyor. Abi direkt misinadan alalım. Geldi zaten.
Yorulması lazım biraz. Halen daha inat ediyor çünkü. Halen daha. Halen daha inat ediyor çünkü.
Oo. Oo. Bir, bir buçuk kilosu var.
Oy kurban olurum ben sana. Sen neredesin? Ben sabah beri seni arıyorum buralarda. Sen neredesin? He? Sen neredesin? Bak balığı tuttun mu? Şurasından tutacaksın, tamam mı?
Gırtlağından. Aha.
Gırtlağından. Yoksa bu namussuz gider. Bu namussuz gider, bu namussuz. Ne ki bu? <laughs> Oh. Kamışı kırıyorduk az daha be.
Ötekiler. Kapıyorum abi.
Kapa.